Özlem teyze.
Efendim.
Ne diyorsun?
Vallahi bunu süpürüveriyorum. Baksana ya. Yapı tutlan yaprakları yine dökülüveriyor. Tut yazın iyi de iyisi var. Sonra güzün
Torun gelmiş ya.
geldi. Torunum geldi kız. Hoş geldi. Ben onu kelli pişiriverdim büyüğüm. Ha, yapma oğlum. Yapma şekerin anneanne.
Şeker vereyim.
Süpürüveriyorum arkadaşlar. Anneannem. Evet anneannem. Çocuklar. Arkadaşlar benim çocuğum çok kıymetli ya. Şunu bakın. Ne oğlum? Yam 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 yam. Hmm, çok güzelmiş oğlumun şekeri, beni yediriyor. Çok merhametli arkadaşlar bu. Çok merhametli. Geçen kolumda bileklik görmüş. Kremalık gelmiş. Beni öpüyor arkadaşlar. Annenle. Uf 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 diyor beni. Çok merhametli benim çocuğum arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben hiç sevmiyorum pisliği. Bak bugün biraz... Arkadaşlar. Canlar. Ben bu sıkıntılara iner ağacının dibini kattırıyorum. Neden biliyor musunuz? Yapraklara. Gübre oluyor orada, garugum oluyor bunlar. Sonra bunlar fidan ekerken bile bunlar el çürüyorlar orada. Bunlar gübre veriyor arkadaşlar. İner ağacının dibini kattırıveriyorum bakın. Neden? O gübre olsunlar diye. Son lazım oluyor bunlar arkadaşlar. Her şey kıymetli. Arkadaşlar ben ocağa sütlü koydum. Bunu toplayıveren burada. Bunlara kıymet vermişler. Kıymetli bilmiyorum. Buradan alıveren helal basınlar. Arkadaşlar. Ellerini yıkayıp gelen ya sütü gelmedi. Arkadaşlar ne özlem de izlemiş bu diyeceksiniz. Bir oraya bir oraya diyeceksiniz. Bir de süt koydum. Sütü pişirdim arkadaşlar. Süt. Sizi gösterinceye kadar süt kabağı da pişti bile arkadaşlar. Bunu bakın. Bunu bakın arkadaşlar. Bunu bakın. Mis gibi doğal doğal. Yoğurt edivereceğim yani arkadaşlar. Yoğurt edivereceğim. Bir haranla yoğurt. Tatlı kaşığıyla böyle yiyivereceğiz gari. Ondan sonra ocak olduğundan, köz olduğundan hemen pişiverdi. Pişiverdi arkadaşlar. Mis gibi ocaktan bir bardak katıveren de çocuğun bir içiversin sağlıklı sağlıklı arkadaşlar. Canlan benim. Bizim kızlar acıktı. Kızım. Kızım. Acıktınız mı siz? Bu benim kızımın koyunu arkadaşlar. Bak boynunu şeyi taktık. Tasma belli olsun diye. Arkadaşlar benim kızlar acıktı. Diyorlar abla beni yegin ezmemleyeceksin. İşim bitiren sıra sizde de gelecek merak etme. Karnınızı tutuk olmuyor biraz daha. Benim annem süpürdü.